Abi bugün sezonun son günü. Ben Fatih olalı 2 gün oluyor. Ben hala çerçeve almadım. Ya Ferdi, Fatih olmuşsun git çerçeve al diyeceğiniz üşeniyorum. Bak şimdi sezon kısmına geliyorum abi. Fatih Ligi'ndeyiz. Çerçeve almak için maç at. 5. maç. En azından 4 maç attım. Onu da yayında attım. Hepinize yeni bir PUBG videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, Fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz ve hızlı bir şekilde şuradaki şöyle bizim eve doğru atlayışımızı gerçekleştirdim. Bu da artık benim bir evim oldu ya. Vallahi aha OMP, aha, oğlum 20. Ben bir içeri kaçacağım. 27 kişi var diyor la. Bu zibat abi. Bir şuraya çıkıyor. Şunu at. Burada biri var. Bir dakika. Neredesiniz la? Oğlum bence şu heykellerden birisi sahte. Ne dersiniz? Değil miymiş? Değilmiş. Neyse. Şunu da aldım. Ben şunu alayım. Hocam buralarda bir yelek var mıydı ya? Böyle şuraya girdim. Kardeşim artık öl. Mermi bitti silahta. Aa, uzatılmış mı? Versene. Kapının arkada biri varmış gibi sandım ya. Mermim yok.
Dur. Ya abi bir şey diyeyim mi? İnanmayacaksınız. Buranın içine ilk defa girdim şu ana kadar. Nerede adam var? Nerede yok? Ne oluyor? Anlamadım ki. Yukarı kata çıkıyor muydum, çıkmıyor muydum diye bir kendimi de bir sorguladım. Neyse. 4-5 aldık mı aldık. Bereket versin. Uçak böyle kaldı. Bu dönmüyor. <laughs> Bu arada böyle kaldı, dönmüyor harbiden. Neyse, Gatka'nın şuradaki bizim evlere doğru bir gidelim abi. Oralardan falan bir araba buluruz diye düşünüyorum. Şu an çerçevenin 5. maçındayız. Bu maç ölsem de ölmesem de hayatta kalsam da bu maçı paylaşacağım. Çok erken ölürsem bunun arkaya tabii ki de bir maç koyacağım. Onu sizlere söyleyeyim ama asıl önemli olan çerçevenin 5. maçı abi. Eksi mi yiyeceğiz, artı mı alacağız yoksa başarılı bir şekilde çerçeveyi mi alacağız bilmiyorum. Günün artı 10'unda daha ilk maç olduğu için daha yeni toplayacağız. Buradaki şunu alayım ben abi. Başka da arkada bir araba yok gibi. İleride bir motor vardı, o bizim pek işimize yaramaz be ya. Valla. Ha, ileride buggy de var, tamam. Bunu oraya koruz abi. Oo, Uzi en sevdiğim silah. Şu buggy'ye geçeriz. Güzel olur. Sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de bir abone olursanız. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bu arada yarınki videoda 5 tane 340 UC çekilişinin duyurusunu yapacağım. Haberiniz olsun. Zaten biliyorsunuz şu an sizin tatil okullar, tabi benim değil ama sizin tatil. Yarın ben de öğleden sonra okuldan gelince, benim üniversitede öğleden sonra ders yok. TikTok'ta yayın açıp sıralama kasacağız. Haberiniz olsun. Yeni sezon şimdilik aklımda bir sıralama kasmak var. Ama şöyle bir sıkıntı var. Pazartesiden cumaya kadar da benim sınavım var. Şu an zaten günlerden pazartesi de 20'sine 25'ine kadar sınavım var. O süreçte pek kasamayacağım ama sınav haftası bittikten sonra kasacağım ya. En azından öyle düşünüyorum yani. Bakalım. İnşallah kasarım. Şimdi abi şu açılıyı alayım ben. Uzi yerine böyle hayırlı, güzel, vurduğunu vuran, tuttuğunu tutan bir silah bulabilirsem çok mutlu olacağım. O yüzden ufaktan bir hatırlatma yapayım dedim. Yarın 5 kişi 340 UC çekilişimizin duyurusunu yapacağım. 2 günde falan da açıkçası UC'leri yollamayı düşünüyorum. Hani yarınki videoda duyururuz. İkinci videoda da duyururuz. Üçüncü videoya da artık açıklarız diye düşünüyorum. Ve 5 kişiye yollarız. Yolladığım kişileri ben zaten sizlere gösteriyorum biliyorsunuz ki. O şekilde yani. Yarın haberiniz olsun yani. Yarınki videoyu kaçırmayın. Buradan söyleyeyim dedim. Bunu şöyle yap, bunu böyle yap. Okey. Uzi elimizde kaldı gibi ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım abi? Yeni Uzi'li bir rank kasma çabaları var. <laughs> Ölürsem de bahanem hazır. Elimde Uzi var deyip geçeceğim. Nasıl abi bahane? Bence güzel bahane abi. Buradan bir girebilir miyiz? Güzel.
M16 falan var diyor. Bak UMP. Normalde seni alırdım. Aldım. Yani ne bekliyordun? Uzi ile gerçekten oynayacağım mı? Boşa beklemişsin kanka. Ferdi kim? Uzi ile oynamak kim? Bu ne, yeniyor mu? Şunlar dursun. M4 bulursak takarız. O zaman ne yapıyoruz abi? Sırada yılan vakti var. En azından bir alan, böyle birkaç alan kapanana kadar burada bir takılalım. Dinozor ne yapıyorsun lan? Okey, alanı şu taraflara doğru verdi. Artık birazcık ortalıkta gezinmenin vakti geldi bence. Bu saatten sonra zaten ölsem de eksi yemeyeceğim. Azıcık birilerini kovalayalım. Merhabalar, kimse var mı? Neredesiniz? Biri buraya buggy bırakmış. Kardan adam yapsana. Allah bilir millet nerede gene ya. Önce şu küçük evden bir başlayalım. Şurayı bir yoklayalım. Alan bu şekilde. 19 kişi var. Burası boş. Biri araba yapma yerine gelmiş. Burada biri rahmetli olmuş. Bu kulübe dolu mu acaba? Neredesiniz la? Ya düşünün bak, şu an şöyle bakıyorsun abi, haritada 17 kişi var. Geziyorsun, bir tane adam yok. Aha, bir tane adam var. Artı 14. Ve sonunda Fatih Ligi çerçevemizi aldık abi. 5. maçı tamamladık ve artık o Fatih Ligi çerçevesi geldi. Gel kardeşim. Gel. Ömrüm bitti. Geldin. Bir gelme efekti göreydik. Çerçeveyi takmaya gerek var mı? Bence hiç gerek yok. O zaman ne diyoruz? Böyle bir maçın arkasına böyle bir Livik maçı yakışır diyorum ve hızlı bir şekilde Livik'e doğru atladım. Livik'te bu sefer direkt ortaya atlayacağım abi. Çünkü burası çok büyük. Silah yok. Silah. Şuradan sıkmazsın değil mi bana? Dünyanın en ama en saçma mantıklı bombası. Ölmedi.
Hocam bir cam bassaydık ya. Arkadaşlar bir bekleyebilir misiniz? Rica etsem. İşim var da. Teşekkürler. Bu ne? AK ver. Ver ver, iş görür. Yukarıda kesin biri vardır. Altta var da. Yukarıyı bilmem. Kimse var mı? Elma dersem çık. Şunlara bile artık güvenmeyeceğiz bu sezon ya. Neyse şöyle yapabilirsiniz abi. Anda bak bunun içine girin abi. Yeni sezonun en iyi rank kasma taktiği. Vallahi bak. Artık bu sezonda bunun içindeki adamlarla uğraşacağız. Bunları kovalayacağız. Tabi kafaya bombayı yiyebilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Bir bot taklidi yapsam yer mi? Oğlum ben arkadaşlar rahmetliyi bilirdik. Ferdi niye kaçmadın diyeceksiniz. Adam o kadar uğraşmış oğlum bomba atmaya. Bir zahmet patlatsın yani, değil mi? Hop merhabalar, ben geldim. Buraya bir gar yağmış ama. Kimse var mı bizim delikte hocam? Yok. İyi güzel. Merhabalar efendim, merhabalar. Gar 98. Ben şu AK'yi alayım. Gerisi boş abi. Al lazer de buldum. AK'yi şu lazer niyeyse gidiyor ya. Özellikle bu desende gidiyor. Ben bir de bunun <laughs> lazerini aldıydım. Bak böyle çok güzel gitmiyor mu? Direkt HS'ye atmalık yani. Yakışır. 5 leşimiz oldu mu? Oldu. Ne yapıyoruz abi? Hemen hop deliğe çıkıyoruz. Yılan yap Fatih ol. Yeni sezon abi sıralama kasarken de böyle yapacağım açıkçası. Bir yerlerde yatacağım. Hani sınav haftam ya, ders çalışacağım. KD'm 1 olsun abi. İstersen 0.50 KD olsun. Bana ne, ben ders çalışacağım. Dersi geçecek de KD'yi yükseltiriz. Bu sezon da böyle yaptım. 6-7 KD'm var. Sabahtan beri yatıyorum abi yine. Bir baktım maç bitmiş. 7 tane adam kalmış. Şöyle azıcık şuradan yalandan bir koşalım bakalım kim var kim yok. Rank kasmak çok zor diyorlar abi. Vallahi hiç de zor değil ya. Nasıl olamıyorsunuz bilmiyorum ama bence artık herkes çok rahat bir şekilde Fatih olabilmeli abi. Sadece sabır işi ya. Hani maç başı adam vur. Yat, maç sonu çık ortada azıcık gez, hop Fatih'sin. Vallahi bak olay bu kadar ha. O yüzden biz yılan yap Fatih ol diyoruz. Mesela bu evde.
Biri var diyecek. Ben o kadar mermi sıktım. Onlar nereye gitti? Mesela 6. oldum 5 leşle. Fatih Ligi'nde artı 0 verdi. Ama sen Fatih değilsin, sana puan verecek. Evet, bu videolukta benden bu kadardı. Umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki görüşmek kaçıyorum. Bay bay. Yarın yeni sezon var. Yarın bayağı eğleneceğiz. Görüşürüz.